Çilek, Çilek. Nereye gitti bu?
Başlıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ne oluyor burada?
Önüm, arkam, sağım, solum saklanmayan sobedir. Neredesiniz? Tuğçe! Sobe, sobe, sobe. Of ya!
Hep aynı yere saklanırsan işte böyle yakalanırsın akılsız. Demek saklambaç oynuyorsunuz. Acaba nereye saklandınız Çilek Hanım? Ne oluyor ya? Herkesi dondurdum. Aa, ne zaman geldin? Biraz önce ve gözlerime inanamadım. Ben sana benim yerime kardeşlerime surat as dedim. Ama sen ne yaptın? Onlarla oyun oynuyorsun. Ya Çilek, sen ne biçim arkadaşsın? Hepsi benden. Yani senden özür diledi. Ben de affettim. Kızdın mı? Gerçekten mi? Evet, yemin ederim. Tamam, lafımı geri aldım. Ama ben senin yerinde olsaydım o kadar çabuk affetmezdim. Boş ver, kardeşlerin seni çok seviyorlar. Bir görsen öyle güzel oynuyorduk ki. Gördüm, nesi güzel, daha nereye saklanacağını bile bilmiyorsun. Eğer saklambaç oynayacaksan böyle oyna. Ne yapıyorsun? Sana saklambaç nasıl oynanır onu gösteriyorum. Ben onlarla oynarken hep böyle oynuyorum. Ne haber? Ama bu hiç adil değil. Zevkli ya, sen ona bak. Neyse, sen geldiğine göre artık ben gideyim. Beni gönderir misin? Tamam, yardımların için sağ ol. Güle güle. Sakın kardeşlerini çok üzme, tamam mı? Tamam. Sadece biraz eğleneceğiz.
Aa, nereye kayboldu bu Çilek?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.